Fakir kapıyı aç lan, kapıyı aç fakir.
Ne oldu ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Ne kapısı?
Fakir.
Aa! Lan!
Heh, uyan uyan uyan. Yürü yürü gidiyoruz yürü.
Lan nereye gidiyoruz? Ne oldu? Bu köylü niye bizim evimizin içinde?
Lan, lan tsunami geliyor, bırak köylüyü falan, yürü ya.
Lan ne tsunamisi, manyak mısın sen?
Hıh.
Nerede gördün ya?
Tsunami geliyormuş. Haberlerde gördüm. Çabuk şuraya ev mev yapmamız lazım. Böyle bir alan oluşturdum. Geç şuraya.
Aa! Lan be, ama benim hiçbir eşyam yok.
Evet, e, fakir şeyde yapacağız. Kreatif modda yapacağız.
Aa, nasıl geçeceğim ben kreatif moda?
Bilmiyorum valla. Dur şuradaki Mahmut'la konuşayım. O beni geçirmişti. Bekle dur. O değil, o değil.
Tamam.
Şuradaki ya.
Tamam git konuş da gel. Allah ne?
Hı.
C elmas tsunami mi geliyor?
Ahmet abi. Ahmet abi. Fakiri uyandırdın. Fakiri de game mode'a geçirir misin? Lütfen lütfen lütfen. Hadi bak vallahi işimiz gücümüz var.
Aha.
Geçirdin mi? Dur bekle sorup geliyorum.
Aa, lan! Abi game moda geçtim ben.
Fakir. Fakir geçirmiş geçirmiş.
Aa, evet evet gördüm, geçirmiş vallahi, nasıl yaptı onu? Neyse, hangi yer seninki?
Bilmiyorum. Hadi sen burada başla. Ben bu tarafa geçiyorum.
Tamam ben buradayım. Bir dakika, ne tsunamisi geliyordu? Elmas mı geliyor dedin?
Ya fakir tsunami diyorum, elması mı olur bu işin ya? Ne olduğunun önemi yok. Başla hadi başla.
Tamam tamam. Ona göre bir şey yapardım ben de ya. Şimdi ne yapabilirim?
Hmm.
Sen neyden yapacaksın?
Acaba?
Oo, süngerden yaparım.
Ben buldum neden yapacağımı.
Geliyorsa sünger çeker bütün suyu.
Hmm, ben de şöyle yapayım o zaman. Şunu alayım.
Ulan çok zekiyim vallahi. Vallahi sen neyden yapıyorsun?
Görürsün fakir, en son söyleyeceğim. Şimdi söylemem.
Tamam. Benim benim kadar zeki değilsindir muhtemelen. Bunu düşünemezsin sen.
Aynen aynen fakir, yapınca göreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu da şöyle yapayım. Çok büyük bir şeye gerek yok. Mahmut abi çekil şuradan ya. Sen benim yanıma gelemezsin.
Harbi abi köylüler bir gidin ya. Almayacağım sizi evime. Gidin kendi evinizi yapın. Allah Allah. Abi bunlar beni evine aldı ya, yanıma geliyorlar. Sana da geliyorlar mı?
Alma hiçbirini, alma hiçbirini. Sadece Mahmut abi alacağız.
Almayacağım. Onu, onu da almayalım.
Peki, bakayım.
Niye alıyoruz?
E, yaratıcı moda geçiriyor fakir.
He, tamam onu alalım o zaman. Şimdi
Adam komut bloğun ustası fakir, ustası.
tamam tamam bir tek onu alalım. Başka kimse yok, tamam mı?
Tamam şöyle yapıyorum ben hızlıca.
Öyle.
Şurayı da yapacağım.
Buraya kapı koysam.
Tamam.
Güneş. Ha, tamam bura böyle. Ha. Burayı nasıl kapatacağım? Aa böyle yaparım, tamam. Oy, çok güzel oldu vallahi. Sen benim kadar yetenekli değilsindir muhtemelen. Şöyle.
Aynen aynen fakir, yapınca görüşeceğiz. Bekle sen dur. Şunu da koyayım.
Görüşeceğiz bakalım. Umarım benim yaptığımı yapmıyorsundur. Vallahi çok sinirlenirim. Tamam. Ay şuna bakın.
Şunu da şöyle yapalım.
Güzel. Şimdi dışına da bir kat bedrock koyacağım. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Nasıl koysam? Şöyle şöyle şöyle.
Kapıyı çok güzel koydum var ya, efsane bir kapı koydum.
Ben bilmem, sen büyük ihtimal noobsundur birazcık. Ben seni tanıyorum.
Aynen aynen.
Sana bu tsunami, tsunami ne zaman geliyormuş?
Tsunami benden sorulur fakir.
Kaç dakika geliyormuş? Söylemedi mi?
Bilmiyorum, Mahmut abiye sormadım o kadar.
Hmm, sorsam mı acaba gidip?
Şöyle. Şu üstünü de yapalım. Fakir konuşacağına ellerin çalışsın.
Tamam. Ay seni konuşturuyorum ki yapma güzel. Ben yapayım.
<chuckles> Beni istediğin kadar konuştur fakir. Benden güzel ev yapman için oho daha çok fırın ekmek yemen lazım senin. Oho.
Yok ya. Göstereceğim sana gününü. Kim fırın ekmek yiyormuş göreceksin. Şimdi başka ne yapabilirim?
Göreceğiz göreceğiz.
Oo, portal mı yapsam acaba etrafına? Sular gelir portaldan geçer.
Oo, bayağı güzel oldu ya. Bayağı güzel oldu.
Aa bir dakika, obsidyen.
Şimdi
Dur lav koyayım. Aynen. Baya mantıklı olacak. Şöyle şuralardan lav döksem şöyle. Hop tamam. Hop güzel güzel. Hadi bakalım nasıl olacak.
Hmm.
Tamam burası da tamam. Bayağı iyi oluyor benim evim. Tamamdır. Sular buradan gelecek.
Benim aklıma fikir geldi fakir. Efsane bir fikir geldi benim aklıma.
Ne geldi?
Söyleyeyim de sen de yap değil mi?
Evet söyle hadi hemen söyle.
<chuckles> Yo, niye söyleyecekmişim?
Öyle bir Ya söyle, fikir geldiyse söylemek zorundasın.
Yo, niye söyleyeceğim? Hem sen evi bedrock'tan yapıyorsun değil mi?
Hayır.
E bana bedrock'tan yapacağım dedin.
Hayır. Yapmayacağım.
He. He. Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yapalım.
Tamam, tamam burası böyle.
Benim ev mükemmel oldu. Mük mük mük.
Allah köylüler yanmayın lan. Tamam.
Tamam. Şurayı da halledeyim. Bu köşeyi de hallettim. Benimki efsane oluyor ya. Bu ev var ya asla tsunami'den şey olmaz. Hasar almaz.
Göreceğiz bakalım. Allah.
Göreceğiz bakalım. Şimdi şu kapıya kapıyı neyle açsam acaba?
Çok güzel oldu benim evim. Allah çarpsın. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel durmadı mı? Harika bence. Tamamdır. Burası da bitti. Şimdi ben içini de dolduracağım birazcık. Çünkü uyumam falan lazım olacak. Yemek falan alayım. Şöyle şurası yatak.
Şöyle ben de doldurayım.
Hop.
Çekil bakayım bir. Çekil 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 çekil.
Şöyle.
Tamamdır. Hop.
Tamam.
Bunu da böyle koyalım.
Sonra bir tarafa crafting table, bir tarafa fırın koyayım. Hop hop tamam. Şimdi yemekleri oraya koyarız. Başka ne, ne koyabilirim? Şöyle bak, bir bakmam lazım. Aa, kapıları demir kapı yapayım da kırılmasın.
Bunu da koyalım.
Tamam. Ondan sonra butonla açılsın.
Oo. Aklıma fena bir fikir geldi benim fakir.
Ne geldi?
Canım sıkılmasın diye bir şey yapacağım ama söylemeyeceğim.
Ya söyle ya.
<chuckles>
Hayır öyle bir hakkın yok. Söylemek zorundasın.
Yo, niye söyleyecekmişim? Öyle bir şey yok. Hatta kendime var ya fakir ne yapacağım biliyor musun? Kendime bir tane şey yapacağım, böyle cam yapacağım.
Cam mı yapacaksın?
Hı.
Oo, ben ne yapsam kendime ya? Oyun oynayacak bir şey lazım. Bilgisayarımı da almadım yanıma. Uf, birkaç dakika kaldı?
Son üç dakika kaldı fakir.
üç dakika mı? Bu az kalmış.
Mahmut abi öyle diyor. Ben ne yapayım fakir? Ben mi yapıyorum sanki? Allah Allah.
Ay, üç dakikada ne yapabilirim? Aa, sular çıkmasın diye basit plakası koy şey koyarım. Yarım tabaka koyarım. Çok mantıklı. Hop tamam. Hop şöyle burası da tamam. Son olarak şurayı da yapacağım.
Şu plate'i de koyayım.
Bir dakika, bunları Kata yaparsam sular çıkamaz. Aa, çok zeki. Onu buraya da yapayım. Kesin abi bunu düşünemeyecek kadar zekası yok.
Tamam.
Hop, burası da böyle.
Fakir burayı görünce var ya çıldıracak. <chuckles> Hatta kendime bundan da yapacağım.
Hop.
Hava alırım birazcık. Güzel.
Tamam tamam. Burası tamam. Şöyle şuraya koyayım. Neredeyse bitti benimki. Seninki ne durumda?
Dur fakir, çok az kaldı. Kendime enerji üretiyorum içeride.
Nasıl enerji üretiyorsun? Çaktırmadan baksam mı acaba arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bir de yapalım mı?
Şunu şöyle yapalım.
Hmm.
Fakir hile mile bak bir şeyler duyuyorum ha.
Hayır hayır. Oo. Gökyüzünü mü gidecek oradan? Hmm.
Tamamdır.
Köylü ben ne alacağım mı?
Tamam, son bir dakika falan kaldı. Fakir, fakir bir dakikamız falan kaldı.
Bir dakika mı? Ha.
Saymadım kaç dakika kaldığını.
Tamam bir dakika bir dakika. Ben kendim köpek alacağım evde eğlenmek için. <laughs> Tamamdır. Şöyle kemik alalım. Evcilleştirelim köpeğimizi. Senin adın e, ne olsun biliyor musun? Senin adın e, şey olsun. Bay Doktor. <laughs> Tamamdır. Hatta sana ismi etiketi koyacağım. Şöyle hop.
Böyle ben de şunu yapayım.
Şöyle. Tamam.
Fakir benimki bitmek üzere.
Benimki de benimki de son kaldı. Oo, şöyle tamamdır. Ve benimki bitti. Görmek ister misin abiş?
Bir dakika, benimki de çok az kaldı. Bir tane kaldı. Göreceğim şimdi. Şunu da yapayım. Şöyle şunu da ekleyelim arkadaşlar. Tamam.
Tamam. Hadi geliyorum artık, süren doldu.
Tamam fakir, dur bir saniye, bunu da koyayım. Tamam, her şey bitti gibi duruyor. Son bir şey kaldı. Son bir şey. Bunu da koyunca her şeyim bitti benim.
Aa, neler yapıyorsun öyle?
Bunu da şuraya yapacağım.
Merak ettim, acaba ne koyuyorsun ya?
Dur bakayım bir.
Aa, benim de aklıma bir şey geldi.
Şöyle şunu koyayım.
Kar koyarsam sular gelip donar. Evet, en dışına da kar koyacağım böyle. Şöyle hop. Şöyle. Şöyle tamam.
Tamam, şurayı da şey yapalım. Bir çekil bakayım şuradan.
Böyle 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 böyle.
Çekil çekil çekil.
Tamam. Yarım plaka da buraya.
Fakir yalnız başına sıkılma sakın.
Yo, niye sıkılacakmışım?
Ha, iyi bari o zaman. Bilmem, belki sıkılırsın diye düşünmüştüm.
Ayrıca yalnız olduğumu kim söyledi?
Oo, yalnız değilsin o zaman.
Bilemem artık. Sen yalnız mısın? Çık bakayım buradan köylü. Sen...
Bir dakika f- şey fakir, şu şunu da alayım. Tamam, benimki şunu koyacağım üstüne, oldu.
Oo.
Bunu da yukarı çıkarmama hiç gerek yok.
Çok güzel oldu benimki vallahi. Şunları da koyayım. Hop. Hop tamam.
Tamam fakir, benimki bitti. Benimki bitti.
Tamam bir dakika, çok az kaldı, çok az kaldı.
Seninki bitti mi?
on saniye say. Hop. Hadi.
on saniye mi?
Evet, on saniye say.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti. İlk seninkine bakalım.
Benimki de bitti. Oh.
Hı, sünger yapmışsın, ben Kopya çekmişsin. Tamam.
Sünger mi? Gel buraya gel gel. Bak bakayım sünger mi var sadece? Gel gel.
Bakayım. Katman kayası da var.
Bak içine bak.
Dur bakayım bir içine gireyim.
Ya.
İçinde ne var senin? Aa köylüler. Sakar köylü. Fakir köylü mü? Bunları nereden buldun?
Evet. Bunları kendim yaptım fakir. Onları eğittim hatta iki saattir.
Aha.
Neyle uğraşıyorum sandın?
Burada niye kardan adam var?
Bak bu da Pumpkin Reis.
Aa.
Canım sıkılırsa onunla konuşacağım.
Bunu ben alayım mı evime? Ne olur?
Hayır. Yürü git kendi evine git ya.
Ya. Nasıl çıkıyoruz evden?
Bak kendime yiyecek de depoladım. Bak yiyecek de depoladım kendime.
Patates almış. Göster benim evim daha güzel oldu. Gel bakayım, gel benim evime bak. Gel.
Sen şu üstünü gördün mü evin?
Gördüm vallahi da bu ne işe yarıyor? Bomboş bir şey bu yani.
Tsunami yukarıdan geldiğinde eve çöküntü yapmayacak fakir. Su buradan gidecek böyle.
Sen bir de gel benimkine bak. Benim bak katman kayası, sünger, kar, kar üstte de lav var ya ya.
Oo, lav koymuş.
Gel bir de içine bak.
İçini nasıl yaptın peki bakayım?
İçinde arkadaş aldım bir tane içine.
Aa bu ne böyle ya? Bay doktor mu? Ulan fakir ağzını öldüreyim de gör onu sen şimdi.
Hayır ya, hayır. Ben de senin kardan adamını öldürürüm. Vallahi öldürürüm. Bir daha vurursan.
Değiş şunun ismini, değiş şunun ismini.
Tamam ya, değiştireceğim ismini. Nasıl evimin içi, güzel mi?
Şuna bak. Sandık koymuşsun, sandık açılmıyor. Bu ne ya?
Sen öyle, ben öyle isterim belki.
Şunların üstünü aç bari. Bakayım ne koymuş sandığa.
Hiçbir şey.
Bomboş.
Daha almadım. Şimdi gidip alacağım.
<laughs> Fakir bu evle inşallah hayatta kalırsın. Hadi görüşürüz.
Tamam ben birazcık uyuyorum. Tsunami gelince haber ver. Hadi görüşürüz. Şöyle aa yatağı da birazcık öne çekeyim ben. Tamamdır. Hadi ben birazcık uyuyayım.
Fakir uyan fakir. Fakir tsunami geliyor lan.
Ne oldu? Ne oldu?
Fakir.
Hani? Nerede? Nereden geliyor? Hani? Nerede?
Fakir önümüzde görmüyor musun? Yukarı bak. Çabuk evine gir, çabuk evine gir.
Elmas tsunami geliyor.
Allah.
Allah! Evime gitmem lazım arkadaşlar. Bakalım hangimizin evi güvenli olacak. Baksanıza hızlıca geliyor buraya doğru. Abi senin durumlar nasıl? İyi misin?
Vallahi bilmiyorum. Benim evime güveniyorum ben fakir ya. Bilmiyorum.
Ben.
Bence benim evime hiçbir şey olmayacak.
Bence de, bence de benim eve hiçbir şey olmayacak.
<laughs>
Bakalım neler olacak. Çok az kaldı. Baksana bayağı hızlı geliyor. Bak ya.
Bayağı hızlı geliyor bu arada. Düşündüm ben daha hızlı geldi.
Aa gelmiş.
<gasps> Geldi bile fakir.
Gelmiş bile. Gelmiş bile. Vay canına.
Allah.
Hadi bir şey olmaz umarım.
Arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Oha bizim köylü saklandı Pumpkin'in yanına.
Aa Allah, kapılarım kırılıyor. Kapılarım kırılıyor.
Kapılar mı kırıldı?
Aa.
<laughs> Fakir.
Tamam tamam kırılmadı. Tamam tamam kırılmadı kırılmadı. Az kalsın kırılıyordu ama. Daha büyük tsunami gelmiş.
Tamam ben de şuradan şöyle bir şey yapacağım.
Üstüm kapanmadı hala. Aa, keşke cam olsaydı seni izlerdim ya. Camım da yok. Aa.
Fakir benim aklıma mükemmel bir şey geldi.
Aa, benim de aklıma bir fikir geldi. Seninle nasıl konuşacağımı buldum. Aa.
Aha ne yapıyorsun fakir? Bu alanı geçme.
Ben nasıl... Ben...
Vallahi patlatırım seni ha.
Ya konuşmak için gel bak benim evim ne kadar güzel oldu. Aa nereden koyayım?
Bakayım be.
Hop. Benim evim sağlam gibi. Bakayım senin evin nasıl? Çık bakayım önümden. Hop. Ay çık da koyayım şunu. Tamamdır. Bak ve Allah kapım kırılıyor.
Allah.
Baksana.
Aa fakir kapın kırılıyor senin. Allah ben kendi evime gidiyorum.
Sen, senin eve de bakalım. Ben de senin eve bakayım. Şöyle hop. Allah senin iki kapın da kırılıyor. Geçmiş olsun, ben evime gidiyorum.
Nasıl iki kapı da kırılıyor bakayım?
Ben kaçtım kaçtım kaçtım.
Hayır ya hayır kırılamaz.
Allah benimki de kırılıyor.
<gasps>
Allah her yerden sular basmaya başladı.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Bu videoyu bin like atmayı atarsanız buradan kurtulacağız. Hadi bakalım başka videoda görüşmek üzere. Like atın, biz buradan kurtulalım bakalım.
Fakir su bastı benim evi, su bastı.
Hayır, su mu bastı? Arkadaşlar ben yardıma gidiyorum buraya doğru gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hadi gel. Hoşçakalın ve bay bay.
Allah kapat, sular geliyor. Hah. Geldim fakir, geldim.
Hadi gel gel gel.
Didn't even get to cross.